Aracınız lastik basınç kaybı uyarı sistemi ile her gün sizi izler. Bu sürüş yardımı her zaman aktiftir, tekerleklerinizin hızını ölçer ve lastiklerden birinde basınç kaybını gerçek zamanlı olarak tespit eder. Yetersiz basınç durumunda, bu uyarı ışığı gösterge panelinde sürekli olarak yanar. Bu durumda, lastiklerin basıncını kontrol etmeniz ve ayarlamanız gerekir. Bu işlemin yalnızca lastikler soğukken yapılması gerektiğini unutmayın. Gerekirse, sürücü tarafındaki kapı çerçevesi üzerinde belirtilen referans basınç değerlerine bakın. Lastik basınçlarını değiştirdiğinizde veya bir lastik değiştirmişseniz lastik basıncı referans değerlerini sıfırlamanız gerekir. Araç dururken ve kontak açıkken. Araç bölümüne gidin ve aracı seçtikten sonra lastik basınçlarını seçin. Lastik basınçlarının durumunu OpenR Link orta ekranından görebilirsiniz. Lastik yeşil renkte gösterildiğinde basınç uygundur. Turuncu olduğunda lastiğin basıncı düşüktür. Kırmızı olduğunda ise lastiklerinizden biri sönmüş veya delinmiştir. Lastik gri renkte gösteriliyorsa aktarılan hiçbir bilgi yoktur. Multimedya ekranından lastik basınçları kontrol sistemini sıfırlamak için sıfırlaya basın. Sistem, lastiklerin basıncını kontrol edip etmediğinizi sorar. Sıfırlama prosedürünü başlatmak için evet'e basın. Sıfırlama işlemi tamamlandığında ekranda bir onay mesajı görüntülenir. Bu özellik ek bir sürüş yardımıdır ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmez. Güvenliğiniz için lastik basınçlarınızı düzenli olarak kontrol edin.